Merhaba, ismim Semra Elmacı Kumpasoğlu, tıp doktoruyum. Branşım spor hekimliği. 1997 yılında Rita Kaya ile tanışmamı anlatmak istiyorum. Benim için çok önemli çünkü eğitimi aldıktan sonra homeopati ile ilgilenen birisiyle tanışmak benim için bir hayal gibiydi. Hep kitaplarda okuyordum. Rita bana homeopati ile ilgili birçok şey anlatırken ben hep plasebo olarak düşündüm. İşte küçük küçük globülleri gösterdiğinde her seferinde etkisi psikolojik değil mi Rita diyordum. O da Türkiye'ye yeni gelmişti. Yaklaşık birkaç sene olmuş ve anlatmaya çalışıyor ama Türkçesi yetmiyordu. En son bana dedi ki Semra sen bunu öğrenmek zorundasın. Ben de tamam dedim. Ona güvendim ve o öğretmenini çağırdı Almanya'dan. İzmir'de Goethe Enstitüsü'nde biz eğitim aldık. Bir tıp doktoru, bir diş hekimi ve bir eczacı ile beraber 4 kişi ilk eğitim alan kişilerdik 99 Mayıs'ında. Rita ve Gudrun birlikte eğitim verdiler. Hocası verdi. Esas tabii Rita da bize Türkçe'ye çevirmeye çalıştı. Çevirmenimiz diş hekimi olan arkadaşımızdı. Anlamaya çalıştık ve hiçbir şey anlamadık. Yaklaşık 4 gün sürdü eğitim. Sonra Ağustos 99'da deprem oldu, Gölcük depremi ve orada gittiğimde yanımda bize acil kitini vermişlerdi. Acil ilk yardım ilaçlarını. Orada yüzlerce hastaya yardımcı olma şansım oldu ve gerçekten çalıştığını gördüm. İşte fare ısırıkları, travmalar, işte kırıklar, açık yaralar, kanamalar, o kadar çok vaka gördüm ki ve her seferinde tabii şok, depremin yarattığı şok. Bunları gördükçe evet dedim ya bu psikolojik değil, bu gerçekten çalışıyor. Daha sonra Rita'yla kendim için çalışmak istedim ve benim polikistik overim vardı. Yani yumurtalık kistlerim vardı çok sayıda ve ameliyat öneriyordu kadın doğumcum. Ona dedim izin verir misiniz? Biz böyle bir tedavi yapmak istiyoruz. Tamam dedi. 3 ay sonra gel. Rita'dan işte danışmanlık aldım ve 3 ay sonra durmuştu büyümesi. 6 ay sonra küçülmeye başladı ve 1 yıl sonra kistlerim tamamen yok oldu ve başka hiçbir ilaç almadım. Başka hiçbir tedavi almadım. Bu benim için çok olağanüstü bir şeydi. Çünkü materyalist bir bakış açısına sahiptim o zamana kadar. Ve gerçekten şükran duyuyorum. Homeopatiyle tanıştığım için, Rita ile tanıştığım için ve öğretmeniyle. Daha sonra birçok öğretmenden eğitim aldım ama onlardan aldığım temel eğitimin sayesinde şimdi çok daha temiz, net bakabiliyorum homeopat hekim olarak ve temiz uyguladığımızı düşünüyorum. Hahnemann'dan gelen bilgilerle. Hepsine çok teşekkür ediyorum.